Normal video çekiyoruz abi. Konuş bakalım.
Olur.
Evet, duygularını paylaş.
<laughs> Abi e, Rodos'tan paket istediler.
Evet.
Yani Zafer hocam sağ olsun. Gidiyoruz, paket götürüyoruz. Bir gün herkes tostçunun tadına bakacak demiştik.
Aynen.
<laughs> TOSTOYEVSKİY Arap Kadir <laughs> olarak.
Aynen.
Vallahi hocam çok sağ olun.
Rica ederim. Biraz da manzara gösterelim mi Kadir abi?
Teşekkür ederim. Evet hocam.
Şöyle manzarayı görsün millet. Evet.
Herkesi davet edelim ya. Gerçekten.
Davet et. Buyur, davet et.
Vallahi ben gerçekten bu zevki yaşadım. Şu anda yaşıyorum da. İnanılmaz. Hocam sizin şeyin adı neydi?
Fly Hello.
Fly Hava. Yani bekleriz.
Herkesi bekleriz.
Gerçekten. Instagram'dan paylaşacağım zaten.
Aynen.
<laughs> Aşağı inince inmek de istemem vallahi <laughs> açıkçası.
Şöyle manzarayı seyredin bakalım biraz. Kadir abi nerede uçmuş? Böyle tost makinesinin başında ne güzel ya. Herif hayatını yaşıyor ya adam.
Yapma be.
İşte bu ya.
Allah.
Çalış çalış çalış. Nereye kadar?
Tabii hocam. Ya keşke viski alaydım yanıma da içeydim. <laughs> Ya.
Aa, son anda aklıma geldi.
Hocam. Tüh.
Aa işte Kadir abi bu ya.
Neyse bir dahakine getireceğim artık viskiyi.
İnşallah her zaman bekleriz.
Sözün değil mi? Getiriyorum viski, içiyoruz burada.
Her zaman beraber abi.
Tamam.
Ben içerim de sen içersin havada.
<laughs> Yasak mı size?
Uçarken bana yasak.
Burada da mı kontrol var?
Abi abi.
<laughs> Ne diyor ya?
Aynen.
Vay arkadaş.
Evet. Teşekkür ettim Kadir abi.
<laughs> Hocam ben teşekkür ediyorum. Çok sağ ol.
Vay vay.